Çorba sucuk var. Yemezsen pişman yersin. Haydi bakayım. Buyurun, buyurun, buyurun. Köfte geçme abi. Bir tane tadına bak. Buyurun.
Ben o pazarın başına gidip geliyorum.
Diyorlar da güzel de.
Görüşürüz.
Yok abi.
beş bin lira değerinden fazlası yazılmış. yirmi milyarlık araç otuz beş milyar olmuş. Bu vatandaş nasıl araba alacak? Yani hiç kimse sormuyor ki kardeşim bu araba daha düne kadar yirmi idi, sen kırk milyara nasıl çıktın bu arabayı? Avrupa'da yirmi beş yaş altı küçük arabaların hepsi çöpe gidiyor. Burada çoğu arabalara bakın, hepsi çöp. Çöpe atılması lazım. Trafiğe çıkmaması lazım. E, muayenesi yok, araç otoparka muayenesi yok, muayenesi olmayan araçlar araba pazarına gelmiş, satış yapılıyor. Yani on milyarlık arabası adamın getirmiş yirmi beş yazmış, diyor ki alan alır, almayan almaz, satmam ben diyor. E, keyfe keder. Yani bu insanlar niye burada? Ben bunu anlamış değilim. Yok abi, ben ne bulmam da almam da yani on milyarlık arabayı ben niye alayım yani? on milyarlık arabayı yirmi beş milyar yazmış, yirmi beş milyar ben niye vereyim ya? Yani bizim T L hakikaten düştü mü yani? Değeri mi kaybetti T L? Yani bir milyar yüz milyona mı düştü ki bu kadar Türk lirasının değeri düştü mü? Düştü mü ki bu insanlar Türk lirası düştüğü için bu şekilde kendince on milyarlık malını yirmi beşe çıkardılar ya?
Abi artsın. İkinci el alıcısı olarak ben almıyorum abi. İkinci el araba almaya al- geldim, almıyorum. Almayacağım. Kim alıyorsa alsın, ben almıyorum. Çünkü niye almıyorum? yirmi beş milyarlık on milyarlık arabalara yani iki, iki, iki fiyat yükselir mi ya?
Araçlarda e, temin etmekte ya da bulmakta zorlanıldı. Zaten pandemiden dolayı üretim yapılamaması, araç gelmemesi ya da kısıtlı sayıda gelmesi. Diğer taraftan da olmayan şeyin bir de talebinin artmış olması, krediyle ilgili, bir de ailelerin çocuklarına, eşlerine ikinci araba alma isteğinden dolayı, dolayısıyla piyasada araç daralması oldu. Ama bizim sektörde şu anda e, kayıtlı kırk beş bin e, galerici arkadaşımız var bu mesleği yapan. Ama şu anda dört yüz binin üzerinde de kayıt dışı bu işi yapan insanlar var. bir Eylül itibariyle e, e, Ticaret Bakanlığı'nın düzenlemesiyle birlikte artık e, yetki ve yeterlilik belgeleri olacak. Bu olmadan satış yapamayacaklar. Son bir ve iki ay entegrasyon çalışması var. Noter, Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı gibi. Bu e, sanırım bir ay içerisinde ya da iki ay içerisinde tam sisteme oturacak. Sisteme oturduğu zaman zaten bu kişiler araç satışı yapamayacaklar. Bu kayıt dışı araç satışı yapan insanlar e, bir araç satıyor, ertesi gün beş yüz lira bin lira verip başka bir araç alıyor. Ertesi gün gidiyor başka bir araç alıyor. Bu şekilde vere vere piyasayı bir yükseltir hale getirdiler. Dolayısıyla araç fiyatları olağanüstü yüksek fiyatlara vardı. Ki inanıyorum Aralık ve Ocak ayında yeterince araç Türkiye'ye gelecek. Fiyatlar o zaman stabil bir hale gelecek, durağan bir hale gelecek rakamlar ve ondan sonra da fiyat düşüşleri, gerçek fiyat düşüşleri o zaman göreceksiniz.